Ismin konuştuğu konu olarak ön planda.
Bakın bu bir, bu bir yıkımdır ya. Maddi ve manevi yıkımdır. Burada gizliyorlar. Ee, İstanbul Sözleşmesi nerede burada?
Ha, değil mi?
Onu da getirecekler.
O da var. dokuz etti dokuz. Daha neler var?
Cinsel eğilimlere özgürlük getireceğiz diyor. Teminat altına alacağız diyor.
on.
Ya şimdi normal şartlar altında cinsel eğilimlere özgürlük ne demek ya? Cinsel eğilime özgürlük nedir? Erkeğin kadına eğilimi, kadının erkeğe eğilimi. Bu meşru olan, fıtri olandır. Erkekle kadın evlenir. Türkiye'de evlilik yasak mı? Hepimiz evliyiz, barklıyız. Çoluk çocuğumuz evli.
Aynen.
Şimdi neyin eğilimini serbest bırakacaksın sen?
Aynen.
Söyleyelim mi? Söyleyelim. Erkeğin erkekle evliliğini, kadının kadınla evliliğini, sapık ilişkileri serbest bırakacaklar.
Söyleyelim canım, ne var mı? Aynen. Onu, onu vaat ediyoruz zaten.
Eşcinselliği serbest bırakacaklar.
O, onu söylüyorlar zaten.
Yani Sayın Kılıçdaroğlu'nun afişlerini bir de billboardlara astılar.
Tabii tabii.
Cinsel eğilimden özgürlük e, teminat altına alacağız. Yani şeyleri anlarım. Kimse ırkını, mezhebini, inancını zaten biz bu, bunu mücadelesini veriyoruz ya.
Evet.
Türkiye'de AK Parti iktidarı bunu başara başara gelmişti.